Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine muhteşem bir konuyla karşınızdayım. Bugün sizlere ne anlatacağım? Böyle askere gidenlerin hep hayali olan ve askerde yani düşündüğünü, askerde filmde izlediklerini yaşamaya çalışan kişiler. Yani komando olmak isteyen arkadaşlar için konuşacağım.
Tam olarak nereye gidiyoruz acaba?
Ölmeye.
Bölge olarak nereye gidiyoruz?
Cennete.
Bayrak inmez! Şehitler ölmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Vatan bölünmez! Allah! Allah! Türk askerini! Türk askerini! Korusun ve yüceltsin! Korusun ve yüceltsin!
Kahramanlar can verir. Yurdu yaşatmak için.
Arkadaşlar komando olabilmeniz için sizin yapmanız gereken askerlik şubesine gittiğinizde orada size bir form dolduruyorlar. O forumda en alt kısmında diyor ki komando olmak istiyor musunuz? Yani bunu işaretlemekle bitmiyor. Evet, ben komando olmak istiyorum. Bununla bitmiyor. Sizi askerlik şubesi sağlık yani aile hekimine gönderdiğinde orada sizin sağlık raporlarınız, boyunuz, kilonuz vesaire geliyor ya, bunlar boşuna olmuyor yani. Bunların gelmesinin sebebi senin yani tek bu değil tabii ki de senin komando olmak isteyen bir kişi için konuşuyorum. Senin yani komando olup olmayacağına elverişli misin değil misin? Bunun için yani. Bununla beraber şu var. Komando olmak istiyorum. Yani bunu işaretledin, tamam. Sağlığın vesairenin her şeyin tamam. Yani komandonun dikkat ettiği bazı hususlar var. TSK'nın şu oluyor. Küçük yaşta ciddi bir ameliyat geçirdin mi? Ciddi bir kaza geçirdin mi? Bunlara bakıyorlar. En önemli şeyler de bunlar. Başka önemli faktörler de var arkadaşlar. Onlar da senin boyla kilonun örtüşmesi. Hani bilirsiniz mesela 1.85 boyun varsa bir işte kilon 80 olacak diye böyle bir şeyler var biliyorsunuz. Boyla kilonun orantısı diye. Mesela arkadaşlar boyun 1.75 ise kilon da 85 sen komando olamıyorsun. 65 sen de olamıyorsun. 70, 73, 74, 75 bu civarlarda olman lazım. Önemli faktörlerden bir tanesi de bu. Arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Komando olmak herkesin harcı değil. Gerçekten ben komando olarak yapmadım askerliğimi. Ama gerçekten yanımda gördüğüm, bizimle beraber gelen, göreve vesaire gördüğüm komandolar vardı. Çok zor.
Herkesin harcı değil. Bunu ilk başta bir, yani olacak kişi bunu bir ölsün, bilsin, tarsın, dayanabilecek mi o eğitimlere? YouTube'dan kaç tane videolar var. İşte şu tarz suya atlıyorlar vesaire vesaire. Bayağı bir insanın vücudunun el veremeyeceği şeyler var. Onun için arkadaşlar sen komando olmadan önce bir düşün. Yani bunu yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım diye. Eğer bunu yapamayacaksan oraya gittiğin zaman çok sıkıntı çekersin. Çok bir sıkıntılar çekersin. Yani orada yapılan eğitimlerde başarılı olamazsın. Bu senin moralini bozar. Çok büyük faktör. Senin moralini bozar ve başarılı olamadığın için üzülürsün. Moralin bozulur. Yani bunları araştır, araştır, araştırdıktan sonra ya ben bunları yaparım diyorsan yap. Hani orada filmlerde, orada burada izlediğinle olmuyor arkadaşlar bu işler. Bak şu an sen filmde şu an izliyorsun ama oraya gittiğin zaman mecbursun bunu yapmaya. Onun için araştır, yapabilip yapamayacağına, yapıp yapamayacağına kendin karar ver. Mesela arkadaşlar komando dediğin asker, komando dediğin asker, asker yani bir dağa çıkıp 2-3 ay inmeyen bir er. Anladınız mı arkadaşlar? Bunu hesap et. Ona göre komando olup olmayacağına baba sen karar ver. Başka bir mesele de şu var. Herkesin çok sorduğu, yani bunu çoğu kimse merak ediyor. Mesela ben bir erim, yani bir Mehmetçiyim diyeyim. Komando olmak istiyorum ve askere komando olarak gittim. Ve dönüşte bu mesleği çok beğendim. Komutanlarım çok beğendim ve TSK'da asker olarak kalmak istiyorsun. Abi kesinlikle kalmak gibi bir hakkın var yani. Bunu ve herkes yok kalamazsın falan diyenler var. Kalıyorsun. Bunun sınavları var abi. Sınavlarına katılıyorsun. Sınavları eğer kazanabilirsen geçiyorsun. Şimdi arkadaşlar komando olabilmek için şimdi sen komando olarak kaldın ve o görev şeyleri, eğitimleri geçtikten sonra seni belirli yerlere atıyorlar. Ona göre yani bir rütbe olarak kıdem kıdem yükselip gidiyorsun. Tabii ki bir komando er, yani jandarma er veya komando normal bir Mehmetçik askerliğini yaptıktan sonra askerde TSK'da görevli olarak bir uzman olarak bir TSK devlet memuru olarak askerde kalabiliyor arkadaşlar. Bunu takılan sorular vardı, bu akla takılan sorular. Her türlü askeriyede kalabiliyorsun. Arkadaşların da çok merak ettiği başka bir husus vardı. Mesela ben ortaokul mezunuyum veya lise mezunuyum veya üniversite mezunuyum, komando olabiliyor muyum? Arkadaşlar herkes, yani bu tamamen senin kendinle alakalı ve vücut yapınla, sağlığınla, tamamen kendinle alakalı bir husus. Komandoda olsan, yani lisede olsan, ortaokulda olsan olabiliyorsun. Bu tamamen kişinin kendisinde bitiyor yani.
Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Yani böyle kısa kısa videolar çekerek size bilgiler vermek istiyorum. Umarım faydalı oluyordur. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Instagram'dan çok mesaj atıyorsunuz, cevap vermeye çalışıyorum. Böyle şahsi özel çok mesajlar geliyor. Hepsine cevap veriyorum. Umarım sizin için faydalı oluyordur. Bana destek olmak için beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup yorum kısmına istediğiniz videoyu, aklınıza takılan soruları yorum kısmına bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Askere gidecek bütün herkese hayırlı tezkereler diliyorum. Bir an önce gidip gelirler. Annelerine babalarına kavuşurlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.